Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Altın fiyatlarındaki bu inişler, bu çıkışlar altın almak isteyenlerin veya altın satmak isteyenlerin kafasını çok karıştırıyor. Altın fiyatları yerinde durmuyor ki insan ne yapacağını şaşırıyor. Altın mı alsak yoksa elimizdeki altınları bozdurup satsak mı karar veremiyoruz. Değerli takipçilerimiz, siz bu kararsızlıkta ne yapıyorsunuz? Altın biriktirmeye mi çalışıyorsunuz yoksa altın satmak için fiyatların yükselmesini mi bekliyorsunuz? Cevaplarınızı yorum kısmında bekliyoruz. Tüm altın çeşitlerinde fiyat artışı yaşandığını görüyoruz. Son zamanlarda çok fazla iniş çıkış yapan altın bugüne yükselişiyle başladı. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Gram altın ile çeyrek altın fiyatlarına baktığımızda siz olsanız hangi altını alırdınız? Gram altın mı alırdınız yoksa çeyrek altın mı alırdınız? Düşüncelerinizi yorum kısmında bekliyoruz. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 2751 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 2751 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın 4530 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 4607 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın 9087 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 9206 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın 18.146 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 18.356 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 18.532 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 18.812 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın 18.650 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 18.834 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 2330 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 2039 TL'den, 22 ayar bilezik ise 2690 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise 2520 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımızda bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.